Fuarlar artık yeni teknolojilerin, üretim tekniklerinin artık sürekli gelişerek üreticiye sunulduğu ve tarımın artık teknolojiyi kullanarak yapılmasının gerekli olduğu dönemde ciddi katkı sağlayacak etkinlikler. Dolayısıyla burada göreceğimiz hem teknolojik anlamda hem yeni çeşitler, işte üretim alanlarıyla ilgili gelişmeler anlamında sunulan yenilikler, etkinlikler tamamen üreticimize, sektörümüze ciddi anlamda katkı sağlayacaktır. Antalya önemli bir ihracat merkezi, özellikle yaş sebze meyve konusunda çok ciddi bir hacim var. İşte geçtiğimiz yıl 1 milyar doların üzerinde bir yaş sebze meyve ihracatımız var malumunuz. İnşallah yeni dönemde bu 2023 ve daha sonraki dönemde bu ihracat rakamları üst seviyelere doğru tırmanacak ve fuarda buna çok ciddi katkı sağlayacaktır. Ciddi anlamda destekler var. Hatta yeni dönemde üretim planlamasıyla birlikte destekleme modellerinde bir kısmı da değişecek. Daha dişe dokunur, üreticimize fiilen katkı sağlayacak bir formata dönüşecek diye ümit ediyoruz.
22 yıl önce bu fuarın, yani ben 15 yıldır bu projenin başındayım ama 22 yıl öncesinde fotoğraflarını biliyorum. Herhalde 25'te biri falan açılmış bu fuar. Firmalarımızın duruşları, sunumları, pazarlamaları gerçekten şimdiye göre çok ilkel. Onlar da büyümüşler. Fabrikalarını düşünüyoruz, onları ziyaret ettiğimizde görüyoruz. Onlar da fotoğraflarını koyuyor. İşte atıyorum 100 metrekare, 200 metrekarelik fabrikalardan binlerce metrekarelik fabrikalar haline gelmiş durumda.
Sonuçta onlar da büyüyor, tarım sektörü de büyüyor. Üretim de artıyor aslında baktığımızda. Sonuçta biz bitkisel üretimin büyümesi için, yani yetişmesi için hizmet sunan firmalar burada. Yani yaş sebze meyve firmaları yok. O diğer aşaması işin. Ama rakamlara baktığınızda işte Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği'nin rakamlarında 2 milyar dolar, 2,5 milyar dolarlık ihracat yapılıyor yılda. Ve ağırlıklı olarak da bunlar işte Antalya ve çevresinden çıkıyor. Hem turunçgil tarafı hem domates, biber kısmı. Bunların hepsi bu altyapıdan kaynaklanan çıkan şeyler. O yüzden her yıl büyüyor.
Özellikle yenilikleri öğrenmek anlamında hem üreticiler anlamında hem de yeni arayışlar içerisinde olan müşteriler anlamında çok faydalı bir fuar. Bir de bölge ülkeleri, özellikle Orta Asya, Orta Doğu coğrafyası, yine hakeza Avrupa, malum olduğu üzere ülkemiz bir kavşak noktasında olduğu için jeopolitik anlamda bu anlamda herkesi de buluşturduğu bir fuar. Yani herkes birbiriyle ne istiyorsa, ne talep ediyorsa birbiriyle o anlamda kontağa geçebiliyor ve daha sonrasında olumlu gelişmeler neticesinde ticaret yapabiliyor. Temel atılıyor. Hatta bazı işbirlikleri de geliştiriliyor. En önemli olan şey güven oluşmuş oluyor. Yani bu çok önemli çünkü genelde bu gibi bildiğiniz üzere organizasyonlarda kurumsal firmalar olduğu için bu güven temelinde bir işbirlikteliğinin başlangıcı atılıyor.
Fuarlarda bize çoğunlukla işbirliği yapmamızı sağlıyorlar. İhracatı daha çok çoğaltmamızı sağlıyorlar. İhracat yaptığımız için de ekonomiye faydamız oluyor Türkiye için. Güzel şeyler oluyor.